Evet, sonuç müsbet, hamilesiniz.
Benim bunu acil aldırmam lazım hemen.
Yalnız reşit değilsiniz. Hem de sigorta falan karşılamaz kürtajı.
Ama zaten sigortam falan yok ki benim. Çok, çok mu tutar bu? Ama
Hayırdır Şadiye? Su dökmeye mi çıktın arkamdan? Hayırdır kız? Ne oldu sana?
Babür abi.
Hayırdır kızım, ne oldu?
E, benim biraz paraya ihtiyacım oldu da. Borç ama hemen ödeyeceğim.
Lafım olur. Hayırdır, neye lazım? Al. Yeter mi?
E, yeter abi. Çok sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol Şadiye. Şadiye. Bir şey olursa ara.
Şadiye, çay oldu mu ablacığım?
Hı. Hazır, ben şimdi koydum. Sen geç sofraya, ben getiriyorum onu hemen.
Tamam canım.
Ne sen bana gösterebildin kalbini, ne ben sana anlatabildim kendimi.
Şadiye. Şadiye.
Hep savunmada, hep tetikte, açık vermeden, bırakmadan akışına, sürüklenmeden.
Ah be abi. Ya nereye gidiyorsun be kızım? Şadiye. Şadiye bir dur. Şadiye.
Hep zar tutmak, kaçak dövüşmek, aşksız sevişmek.
Şadiye.
Hep büyük beden giymek, çırpınıp didinmek.
Şadiye. Şadiye. Şadiye.
Bu yüzden eksik yaşamak ve bu yüzden kutsal yanmak, ama bu anlamamak.
Şadiye yapma. Şadiye! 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 Şadiye!
Sonuna kadar, alana kadar.